Ben Burak Güvenç. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Birazcık hızlı bir giriş yaptım. İnşallah hoparlörünüz son seste açık değildir. Korkmamışsınızdır. Bugün süper ejder kombinasyonları kullanacağız arkadaşlar. İşte öfkeli dondurmalı, klon büyülü, e, yarasalı farklı farklı ordularımız var. Efsane Ligi'nde spam ordularını yapıştırıp geçeceğiz. Like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ana hesabımız olan Lekesiz Burak Köyü'ndeyiz arkadaşlar. Şuradaki orta taraftaki duvarları alıp şuraya bir yere YouTube Burak Güvenç yazasım var. Zaten klanımızda kupa da kasıyoruz. Üst taraflardayız. En azından hesabımıza girip bakan oyunculara duvardan reklamımızı yaparız. Düşünceniz nelerdir? Yorumlara yazınız. Şimdi ilk ordumuzu göstereyim. Süper Ejder spamı yapacağız arkadaşlar. Öfkeli dondurmalı. Çok fazla taktik gerektiren bir ordu değil arkadaşlar. Güçlü bir ordu. Üçlükleri bayağı attığım oldu. Tabii ikide de kaldığım çok oldu. Ama inşallah güzel bir skor elde ederiz başlangıçta. İkinci ordumuz için de süper ejderli klon büyülü ordumu hazır ettim. Bilginiz olsun. Şimdi belediye binası dış noktada. Şurada ufak bir duvar açığı var. Burayı değerlendirip Zeppelin'le kolayca belediye binasını indirsek mi? Olabilir. Belediyeyi buradan biz direkt alırız ya. Yani direkt güdümlü gelse de bir problem olmaz. Ben şöyle öfkemi atayım. Hazır. Kardeşimiz sağ olsun ayarlamış bize. Ee, buradan belediyeyi alalım. Bir daha kafamız yorulmasın. Tazı çıktı abi. Tazıyı da pek sevmem. Ee, çok uğraştırıyor çünkü. Üst tarafa çekelim. Barbar kralımızla kraliçemizle ufak bir tazı temizliği yapalım. Süper ejderimizi de şuradan gönderdik. E, cehennem kuleleri tekli bu arada. O birazcık sıkıntı. Süper duvar kırıcımız da yok. Sol taraftaki ejderin ölmemesi adına savaşımı başlattım. Balonları yaydım. Hemen koruyucuyu patlattım. iki adet e, öfkemi yapıştırdım. Arkasına koruyucuyu bastım. Şuradaki ejder ölmesin diye neler neler yaptım. Ama dondurmayı birazcık geç attım. Şurada da bir tane hemen öfke ve dondurma yapıştırdım. Alttaki kraliyetle X-Y'yi bizi sıkıntıya düşüreceklerdi. O yüzden e, o tarafa bir dondurma indirdim. Şimdi arkadaşlar şuradaki püskürtücü beni gerçekten nefret ettirdi. Merkeze doğru bir kraliyet şampiyonumu da yolluyorum. Şurada da öfkeyi patlattım. Vallahi elimde ne varsa her şeyi erken erken kullandık. Arka taraflarda e, kullanacağımız büyümüz kalmadı arkadaşlar. Şurada iki tane kapı gibi kaya saçar var. Bu saldırıdan üç yıldız çıkacağını pek düşünmüyorum. E, ejderleri de çok fazla yukarı kaydırdık. Birazcık problemli bir saldırı oldu. Kraliyetimiz hayatta. Kraliyet yaparsa bir şeyler yapar derken şuradaki tekli cehennemi de keşke es geçmeseydim be koruyucuyla baykuş. Yani şurada milim canı kalan e, tekli cehennem kulesini koruyucumuz es geçince bizi sıkıntıya düşürdü. Yani alt tarafta kraliyet de aslında kaya saçarı indirdi. E, hava savunmasına kadar gitti. Hava savunmasını muhtemelen alamayacak ama güzel bir skor elde ediyorduk. Süper ejder de alamadı.
Ulan vallahi e, üçü alıyorduk ha. Yani üçü alıyorduk. E, şuradaki püskürtücüyü çok çok geç fark ettik. Çok çok geç fark ettik. Ekstra büyülerimizi buraya atabilirdik arkadaşlar. Sıkıntı yok. E, yüzde yetmiş altılara geldik. Ordu kampında yüzde yüz alacağız. Ondan sonra kara iksirlik işimiz yok. Keşke gönül isterdik yüzde seksenleri doksanları görelim ama olmadı. Spam ordusuyla işimize gelen bir düzen gelmedi. Çoklu gelseydi benim çok daha işime yarardı. Çünkü süper ejderleri tekli cehennem çok fazla bir şey yapamıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. İkinci savaşımıza geçelim. Normalde klon büyülü süper ejder ordusunu böyle kullanmıyorum arkadaşlar. Mesela yanına bir buz golem falan filan yapıyorum ama videomuzun konusu bu. Spam süper ejder ordusu. O yüzden orduyu bozmadan sadece büyüleri değiştirerek ilerliyorum. X aylarının kara olması güzel. Klon büyüsünü merkezde güzel kullanırız. Ama ve lakin şuraya güzel bir destek atmışlar. Bu taraf bizi felç edecektir. Şöyle yan taraftan saldırımıza başlayalım. Süper duvar kırıcımız da yok. O yüzden çoklu cehennem kulesinin olduğu noktadan saldırımı başlattım. Şuradan bir süper ejder bırakıyorum. Şuradan bir süper ejder bırakıyorum. Kalanları da ortadan yolluyorum. Bu arada zeplinimizin içerisinde balonlarımız var arkadaşlar. Bir adet öfke kullandım. Şurayı da dondurdum. Hemen zeplinimizi atıyorum. Kraliyet desteğimiz gelsin. Bir güzel koruyucu özelliği basalım. Hemen şurada bir adet öfke. Şöyle bir öfke. Klonları da kenarlara gönderdim. Elimizde bir adet dondurmamız var. Merkezde güzel bir balon desteğimiz var. Kraliçe orada çok oyalandı. Ee, onun dışında şurada bir adet dondurma kullandım. Kraliçenin özelliğini basmış bulunmaktayım. Üst taraf çok sağlam ama alt taraftaki kartal toplu bölüm çok kötü durumda. Orada bayağı bir savunmamız var. Kartal topunu indirebilseydik bizim için güzel olurdu. Aslında süper ejderlerin bir kısmı oraya kayar düşüncesindeydim. Bunu başaramadım. Kraliyet geliyor. Ama bir tane de orada kara eksiği var ya, o da sağlam vuruyor. E, kaya saçar da var. Bakalım bayağı bir süper ejderimiz var. E, bir şeyler yapabilirler mi? Bunu izleyip göreceğiz arkadaşlar. Klon büyüsünden güzel destek çıkarttık. E, ona bir şey demiyorum ama şu klan kalesinden çıkan tazıdır bilmem nedir bizi çok oyaladı. Bakalım üç yıldızı alabileceğiz mi? Süper ejderler sıkın ya. Hava savunmasını aldık, güzel. Kaya saçarı da indiriniz. Buyurun. Rakip kraliçeyi de hızlıca indiriniz. Kartal topuna ilerleyiniz dediğim anda yok, arkada e, kraliyet şampiyonu var ya. Spam ordusunu alın abi. İki yıldız almadığınız köy yok, <laughs> öyle söyleyeyim size. Klon büyülü de gördük. Öfkeli de gördük. Her türlü iki yıldızı çıkartırsınız. üç de oluyor. Bakın üç de oluyor. Tek yıldızda kalmanız bu iki orduyla çok çok zor. Onu belirteyim. yüzde seksen beş aldık. Üçüncü savaşımıza geçiyoruz.
Şimdi bakalım yarasalarla neler yapacağız arkadaşlar. Belediye binası burada. Püskürtücü bir, püskürtücü iki. Bu kontrolleri sağladık. Şimdi şuradan içeri giremeyince işte e, kahramanlar direkt felç oluyor ya. O çok kötü oluyor ya. Ya şuradan atsak yine aynı dert olacak arkadaşlar. Sıkıntı, gerçekten sıkıntı da yapacak bir şey yok. Barbar Kral, kraliçeyi attık. Şuradan süper ejderi yolladık. Çok da vakit kaybetmeyelim, yapacak bir şey yok. Süper ejderleri bıraktım. Barbar Kral'ın özelliği bastık. Şimdi koruyucu gönderildi. Bir adet öfkeyi attım. Kraliyeti de şuradan bıraktım ya. Alt tarafı bir temizlesinler. Koruyucu özelliğini kullanmadım. Bekliyorum abi. Zeppelin'i de en arkadan gönderdim. Sol taraf güzel temizlendi. E, Zeppelin'i yolladığımız noktada kötü bir durum var. Püskürtücü direkt kafa kafaya. Güdümlüyü gördüm. Bir tane süper ejderi hayatta tutmak adına koruyucuyu bastım. İnşallah hata etmemişimdir. Şimdi de orayı da dondurdum arkadaşlar. Öfkemi de patlattım. Belediye binasını balonlarımızla indiriyoruz. Şuradan yarasaları saldım. Hemen bir dondurma patlatıyorum. Bir tane balonumuz kalmış, onu da gönderdim. Şu taraftan süper büyücüyü bir indirelim. Arkada bir tane de kaya saçarımız var. Ona da bir dondurma attım hava savunmasıyla birlikte. Kaya saçarı da indirirsek bir şeyler olacak gibi de. Haydi hayırlısı. İndirin. İndirdik. Vallahi indirdik. Yarasaların gücü adına be. Ulan yarasaları çok seviyorum be. Yarasayla üç atıyoruz. Yarasalar olmasa üç atamadık, görüyorsunuz değil mi? Süper ejderli yarasaymış. Elektrolu yarasaymış. Ejder binicili yarasaymış. Fark etmiyor. Alayıyla üç atıyoruz ya. Yarasaların bana karşı ekstra bir ilgisi mi var? Anlayamadım ama bu ilgi hiç bitmesin istiyorum. Evet, e, spam ordumuzdaki üçüncü saldırımızda üç yıldız almayı başardık arkadaşlar. Son saldırımız nasıl olacak biliyor musunuz? Yine tabi bozmuyoruz süper ejderimizi ama orada bir sıkıntı olacak. Dördüncü savaşı izleyin, görün arkadaşlar. Sıkıntı dediğim neymiş çok daha iyi anlayacaksınız. Bu savaşımızı yüzde yüzde tamamladık. Son savaşımıza geçelim. Evet, son savaşımızda karşımıza gelen düzen bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Zeppelin ve süper büyücüyü ne taraftan atabiliriz? Onun kontrolünü sağlıyorum. <clears throat> Pardon. Şimdi belediye binasının yakınında güzel bir nokta var ama sıkıntı şu, elimizde tazı yok arkadaşlar. Tazı olmadan temizleyebildiğimiz noktayı temizleyeceğiz. İki balon attım. Peşine Zeppelin'i yolladım. Şuradaki bölümü donduruyorum arkadaşlar. Belediye binasına kadar giderse çok güzel olur. Evet, şurada patlattım. Dev bombalar çıktı. Süper büyücülerimiz şimdilik hayatta gözüküyor. Bomba kulesi de patladı. Belediye binasını indirdik çok şükür. Kenardan temizlikler devam ediyor. Belki dev bombaya ölürler dedim. Ölmediler. Görünmezlikle devam ediyoruz abi.
Bir çoklu cehennem kulesi kaldı. Onu da alsak güzel olur, olurdu ama artık yapacak bir şey yok. Şuradan barbar kral ve kraliçeyi bırakıyorum. Tazıyı o noktaya doğru çekeceğim. Şurada önemli şeyler var. Alt taraftan süper ejderlerimizle saldırıya başlayacağım arkadaşlar. Barbar kral ilerliyor. Arkadan tazı geliyor. Şuradan bir tane süper ejder bırakıyorum. Temizliğimiz çok güzel oldu. İnşallah güzel bir üç yıldız alırız. Şimdi kalan bölümde şuradan göndereceğim süper ejderleri de korkum şuydu. Ee, bilerek bekledim birazcık. Tazının küçük parçacıklarına süper ejderler kayar mı? Birazcık kaydılar ama yapacak bir şey yok. Şurada bir tane dondurma kullanıyorum. Ee, kaya saçarı indiriyoruz arkadaşlar. Bir tane daha öfke patlatacağım. Şu noktada öfkemi patlattım ve koruyucu özelliğini bastım. Evet, kartal topundan gelen hasarı engelledik. Bir tane dondurmamız var. Kraliçe dış tarafta. E, süper ejderlerimiz ilerliyor. Balonlar ilerliyor. Şuradan da kraliyeti gönderdim gitti. Kraliçenin özelliğini bastım. Bir adet dondurmamız var. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Dondurmayı kullanmadım. E, buradaki kaya saçara kullanabiliriz ya da arka taraftaki çoklu cehenneme saklasak daha güzel olur. Aynen. Burası da temizlendi. Şurada bir dondurma yapıştıracağım arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Bekliyorum. Kraliyet ilerlesin. Özelliğini bastık abi. Tamam. Şurada da bastık mı bu köy gönül rahatlığıyla üç yıldız. İlk iki savaşımızda spam süper ejder saldırısıyla iki yıldızları aldık aldık ama son iki savaşta patladık. Yani patladık dediğim kötü anlamda değil. İçimizdeki e, canavarı dışarı çıkarttık ve üç yıldızları aldık arkadaşlar. Bayağı bir ordumuz hayatta. Tazı olmaması beni birazcık korkutmuştu ama e, sıkıntı olmadı. Zeppelin'i ulaştırdık. Ama klan savaşında olsam kesin patlardık ya da ligde olsam patlatırdı beni diye düşünüyorum açıkçası. Evet, şuradan e, isteğimi atayım. Yavaştan videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah spam süper ejder videosunu beğenmişsinizdir. Güzel bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.